Ve odaya bastı. Egemen niye ağlıyorsun? Bak şimdi bak, kanalını sileyim de sen gör bakalım neden ağlıyorsun.
Sil.
Gel gel bak gel. Vallahi siliyorum.
Silme, sil. Sil.
Cidden kanalını sileceğim bak. Gel gel. <laughs> Güldün artık. Tamam tamam. Videonun sonu daha değil bak, daha kanalında var. Gel gel tamam izleyelim görelim artık hadi. Ağlamaya gerek yok ama. Lan dur, daha videonun başındayız lan. Gel. <laughs> Çocuk videoyu bırakıp gitti. Lan Egemen. Aa. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle kanal silme cezalı gülmeme challenge yapacağız.
Gülmeyeceğim.
Güleceksin bak. Bence gülecek. Kanalını silerim yalnız. Güldüğün anda kanalın gider, söyleyeyim sana.
Nasıl ceza yani nasıl dişler?
3 hakkım var, tamam mı? 3 kere gülersen gitti.
Oh tamam. Dişler gözükmesi mi lazım?
İşler gözükmeyecek.
Öyle gülebilir miyiz? Gülemez miyiz?
Evet arkadaşlar, Egemen kanalı şuradan bulabilirsiniz. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Egemen'e bir 10.000 abone yapalım.
Sildiyse? Abi.
Artık silirsen kanalın yok, yeni kanal açacağız sana. Ben silirsen de bu videoyu atamayacak büyük ihtimal. Neyse, videomuza 24 saatte 2000 like bekliyorum. 2000 like gelirse beni çok mutlu ederseniz artık van yok, artık kardeşimle böyle challenge'lar gelecek.
Evet.
Yani kardeşimle yapmak istediğim challenge'ları aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyse hadi bakalım başlayalım. Zaten 10 dakikalık bir video olacak.
Dur. <sighs> Güleyim mi?
Başlattım.
Karim, are you playing Candy Crush?
It's actually research.
I am so talented, I can suck all of the chicken off of this chicken wing in 1 second while.
Sen de güldün.
Ya bir hakkımız gitti şu an arkadaşlar. İkimiz de durup dururken geldik de ne bileyim, neyse 2 hakkımız kaldı. Oh.
Oh, dur.
Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Bu kanal gidemez. 90.000 abone gidemez.
Them in my eyes.
Gitti. Bir hakkı kaldı. Bir hakkı kaldı.
Ananı satayım.
Bir hakkı kaldı.
Sen de güldün. Dur. Dur kapa mı kapa. Dur.
<laughs> Gel gel, istediğin kadar gel. Aa. <laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Hadi başlıyoruz.
Dur.
Oh, okay, go. Oh! Yeah, get me milk! Quick!
Bir hakkım kaldı benim de. Kim gelecek bakalım. Gel, bu video bu kadar kısa mı olacak lan? 3 dakika mı olacak video?
Dur hadi.
Videonun sonunda sileceğiz, tamam mı? 3 hakkı geldikten sonra ilk önce kim 3 hakkı tamamlarsa onun kanalı siliniyor.
Tamam dur.
2 1.
Hurry! I'm so stupid.
Ne yapmış tam bu manyak?
Oha. Korktum deli.
Salak lan bu. Buz gibi. Hayda.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hayda.
Bana sikeyim.
Kanalı gitti.
Gitsin be, bir şey olmaz.
Gitsin bir şey yok. 8000 abone gidecek.
Gitsin be, gelir.
Gitsin gelir mi? Cidden kanalını sileceğim bak. Gel gel. <laughs> Güldün artık. Tamam tamam. Videonun sonu daha değil bak. Daha kanalında var. Gel gel tamam izleyelim görelim artık. Hadi ağlamaya gerek yok ama. Lan dur daha videonun başındayız lan. Gel. <laughs> Çocuk videoyu bırakıp gitti. Lan Egemen. Aa. Egemen hep böyle yapıyor bakın. Neyse biz challenge'ıma devam edelim. Bu hep ağlamaya devam ediyor. 3-4 dakika izleyip zaten sonlandıracağım hadi. Çok salak var. <laughs> Manyak da olan. Hayda. Adamdaki şanssızlığa bak lan. Ananı avradını. Aa, onun da yapışmış.
What are you doing, boy?
Gel lan buraya. Gel. Aa, aa.
Please tell me you got that.
Egemen geldi gitti de ona dedim arkadaşlar, devam edelim. Uf. Lan yüzü mü kanadı onun?
Break it.
Çok manyaklar var ya.
Please don't jump on the car. Actually, Jesus!
As. Kaçıncı kattan düştü o? Ananı avradını. Güzelim kıza yazık. Güzelim kıza yazık. Aa. Kırdı bir yerine. Boynu kırıldı galiba. Ne yaptı? Vallahi manyak kaynıyor ülke.
Evet, damar attı kesin. Evet. <laughs> Ağaç takılı kaldı lan. Yok hayır abi. Ananı avradını sik.
Ёб твою мать, блядь.
Evet. Gö. Biliyorum. Bu salaklara bakın, hazır mısınız? Baksanıza yamuldu artık. Arkadaşlar Egemen geldi. Evet, yine gitti. Egemen geldi dedim, Egemen gitti. Neyse arkadaşlar, bu da böyle video olsun. Yani Egemen ağlıyor her zamanki gibi ve odaya bastı. Egemen niye ağlıyorsun? Bak şimdi bak, kanalını sileyim de sen gör bakalım neden ağlıyorsun. Sileyim mi lan kanalını?
Sil.
Siliyorum.
Sil.
Gel gel bak gel. Vallahi siliyorum.
Silme sil.
Egemen bak silerim.
Silme sil.
Silerim.
Sil.
Emin misin bak siliyorum.
Sil.
Siliyorum.
Sil.
Şaka yaptım, şaka şaka şaka. Silmeyeceğim silmeyeceğim ben.
Silsene.
Silmeyeceğim silmeyeceğim merak etme.
Silme sil. Sil.
An itibariyle Egemen kafayı yedi. Egemen niye siliyor kanalını?
Tamam git. Sileceğim ben.
Aa, güldün diye mi siliyorsun?
Tamam git.
<laughs> Sen sik amına git. Sileceğim kanalını söyleyeyim.
Sil.
<laughs> Sileceğim.
Orospu çocuğu.
Sileceğim bak. <laughs> Hadi hadi kanalına geçmiş olsun. Gitti 8000 abone. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Gitsin.
Hadi bay bay. Kanala bay bay.
Gitsin benim için daha iyi.
Kanala bay bay. Neyse arkadaşlar, tabii ki de Egemen'in kanalını silmeyeceğiz. Yoksa silersek ağlar. Yani hüngür hüngür ağlar hem de. Neyse. Videomuza like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.